Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım arkadaşlar. Age of History ikide imkansızlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İmkansızlar serimizde Bizans ile. Arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız arkadaşlar en son e, Çerkesya'ya falan savaşmıştık. E, ben video başlamadan önce birkaç tur atlayayım dedim. Osmanlı, Osmanlı Litvanya'ya saldırdı. Litvanya aynı zamanda Nogay, Nogay Doğru Cumhuriyeti ile mi öyle bir cumhuriyet ile savaşıyor. İzleyelim bakalım eğer Litvanya... Oh, düş, düş, ne oluyor lan? Litvanya düşecek mi düşmeyecek mi? Düşmezse arkadaş düşmeyecek muhtemelen. Düşerse ben saldırırım diyeceğim de muhtemelen düşmeyecek. Bayağı güçlü çünkü ekonomisine bakarsak dört yüz bin. Osmanlı yüz dokuz yani eşit bilmiyorum. Osmanlı da düşmüş şu anda yani. Osmanlı'ya da savaş. Arada ben varım şu anda, buradan gelemiyor. Ben savaşmadım. Ee, şu anda aslında Osmanlı'ya saldırmanın zamanı gibi. Çünkü Osmanlı bilmiyorum. Diyor, diyorum ki Memlük ile Osmanlı'ya mı saldırsam? Yoksa Memlük'ü boş verip mi saldırsam? Anlamadım ben de ya. Tam olarak tam olarak nasıl bir şey yapacağımı anlamadım. Şimdi ben Osmanlı'ya saldırsam muhtemelen yenileceğim. Bilmiyorum. Aslında İstanbul'dan bayağı bir ordu çıkarıp en iyisi ben biraz daha para biriktireyim. Ya ananın ne oluyor lan? Kırım Hanlığı bana savaş açtı arkadaşlar. Ee, iki yüz ordu ne lan? Şuradan biraz ordu basalım. Nakşa Dükalı. Nakşa zaten şu bildiğiniz üzere. Hadi hareket puanım kalmadı. Ve Odev, Nakşa, Kırım. Bu kim lan? Odev kim? Neyse arkadaşlar. <laughs> Saldıramazsın, imkansız böyle bir şey. Ben sana söyleyeyim de. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan zaten ordumuz vardı zaten. İyi ki de ordumuz varmış. Aksi takdirde bizi alacaktı zaten. Hemen şuradan arkadaşlar orduları gönderiyoruz. Hadi hızlı olun, hızlı olun. Ee, tamamdır arkadaşlar. Şu dört bin ordu şu Nakşa'ya doğru gönderelim. Gönderiyorum şu anda. Aldık zaten. Tamamdır. Seni şuraya, o da oraya zaten gidecek. Alamadım bu arada, size şunu söyleyeyim de ben. Tamam. Kırım Hanlığı'nı aldık. Kırım Hanlığı'nı şu şekilde alalım. Başka. Nakşa'yı aldık. Pardon. Nakşa Dükalığı'nı aldık. on iki adalar. Ee, o dev kim bilmiyorum, o yüzden onunla da barış yapıyorum. Tamamdır. İstanbul'a orduları göndermenin vakti geldi de geçiyor bile. Ee, Osmanlı'yla savaşta biraz sıkıntı yaşayacağım. Çünkü Osmanlı hangi toprağımı savunacağım yani, bu da önemli. Şurada yedi bin kalsa mesela, önemli zaten olan şey İstanbul. İstanbul'u alırsa yağmalama riski de var. Litvanya ile şu anda bütün gücünü Litvanya'ya yöneltmiş Osmanlı. Biz bundan fırsat, bu biz bu fırsattan yararlanıp şurada mesela ordu basalım. Şuralardan.
Sen kimsin lan? Great Horde kim? Lan arkadaşım ya, bir savaş açamayacak mıyım ben Osmanlı'ya? Allah'tan şurada bir sekiz bin ordu var, git lan. beş bin bastım şuradan. Onu göndereceğim. Şunu göndereceğim, haydi. Osmanlı'ya savaş açacağım diyorum. Herkes bana saldırıyor. Ben şimdi anlamadım böyle bir şey ha. Hayatımda hiç görmediğim devletler bana savaş açıyor. Bu ne kadar saçma bir olay lan. Tamamdır. Hemen şununla barış yapalım arkadaşlar. Barış yaptıktan sonra ise hemen asimilemizi yapalım. Asimile önemli bir şey. Ve teknoloji puanımız varmış. Onu hemen veri geline. Tamamdır. Arkadaş Litvanya ile saldırmazlık paktı oluştursak. Osmanlı yapmak istemezdim ama ya bu mecbur bir şey, anlıyor musun? Ya ben sana açmasam savaş başka bir devlet açacaktı ve seni bitirecekti. Ama seni benim bitirmem gerekiyor. Başkası bitirirse benim işime yaramaz bu Osmanlı, anladın mı? Baktım sen Litvanya'ya saldırıyorsun. Fırsattan istifade dedim. Ya ben de saldırayım hazır. Şuradan Gebze'ye doğru. Şu diğer orduları da geriye gönderelim. Çünkü biraz fazla ordu var burada. O, on bin oradan geliyor. on bin buradan geliyor. Yani bayağı bir fazla ordu. Hemen şuradan bakalım ne olacak. Tamamdır. Aslında Osmanlı'yı aldım. Osmanlı üstten alıyor şu anda beni ama. Ee, tamamdır. Hemen şunları gönderelim. Şuradan bir bin gönder. Şurayı unuttum ben bu arada. Hemen oraya gidelim. dokuz yüz gönder. Şunu şuraya gönder. Buraya bin beş yüz. Bunu buraya gönder. Şunu buraya gönder. Siz gidin haydi. Haydi hızlı olun. Ee, İstanbul almaması gerek. İstanbul alırsa işime yaramaz bu benim. Bayağı bir sıkıntı altına girerim. Yağmalarsa üstelik. E, şu anda alıyor o gereksiz toprakları. Ordu basmadığım için çok iyi. İstanbul alamadı. Oraya koydum ordular işe yaradı. Hemen şu yedi bin orduyu gönderelim. Ee, orada boş boş yere durmasınlar. Seni buraya gönderelim. Ee, o kısmı alalım. Hemen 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 hızlı olun, hızlı olun, hızlı olun. Evet arkadaşlar. Ee, hemen saldırı yapıyoruz. Hızlı bir şekilde. Şu şekilde hemen bakıyoruz ne olacak. İstanbul'u, ne İstanbul'u la? Aklım hep İstanbul'a gidiyor. Ee, Osmanlı'yı e, mecburi durumlardan dolayı bitirmiş durumdayım şu anda. Şu anda Osmanlı bitmiş durumda arkadaşlar. Evet, şu orduları hemen gönderelim. Şuraya oraya almasın. Ben alacağım zaten orayı. Aslında ben oraya almam hiçbir fayda etmeyecek. Çünkü orası zaten Litvanya'nın toprağı. Şuraya alsam sadece yeterli. Diğerleri zaten Litvanya'nın toprağı olduğu için. Bin gönder, bin gönder buraya. Tamamdır. Seni buraya değil de buraya. Daha mantıklı olur. Hemen şuradan arkadaşlar saldırı altına alıyorum.
Hemen arkadaşlar İstanbul'u aldı bu arada. Gebze'yi aldık. Tamam, bitti. Osmanlı yüzde yüz aldık. Vay arkadaş. Hemen şuradan e, Ottoman Empire dedik. Hepsini alamadık. Zaten hepsini almam imkansız. Bir saniye, ben kendim seçeceğim bu arada. Tamamdır arkadaşlar. Osmanlı sadece şu kadar bir yerde kaldı. Ee, taleplerimi gönderdim ve Osmanlı'yı almış durumdayım şu anda. Hemen şu yedi bin orduyu siliyorum. Hemen şu orduları da siliyorum arkadaşlar ki gelir e, gelsin. Gelirim olsun. Hemen şunları da bir sınıra çekeyim. Litvanya'ya sınıra. Litvanya şu anda bayağı tehlikeli durumda bizim için. Çünkü arkadaşlar benimle ilişkisi bayağı düşük durumda. Tamamdır. Ne oluyor lan, bitmemiş hala asimile. Biraz daha asimile yapacağız. Tamamdır. Şuradan arkadaşlar hem Avusturya hem Litvanya ikisi de çok tehlikeli benim için şu anda. Ee, bize bir saldırsalar bizi yok edecekler. O, o, o durumdayız şu anda. Osmanlı Litvanya ile ateşkesi var. Büyük Dükalığı. Düşmanı kim? Düşmanı Moskova, Norveç, Avusturya, Ottoman Empire. Biz hemen şuradan Osmanlı ile hakaret ederek e, Litvanya ile ilişkimizi geliştirmemiz gerekiyor. Osmanlı çünkü düşük durumda, yani çok da bir şey yapmayalım da. Moskova Kenevizliği neredeymiş? Moskova Kenevizliği. Evet arkadaşlar, şu anda ilişki geliştir ilişki geliştirmeye çalışıyordum ve şöyle bir ortalık karmaşa oldu ortalıkta. Litvanya ilişki gelişiyor şu anda bizimle Litvanya arasında. Hazır Avusturya dağılmışken Avusturya'yı alalım mı, ne yapalım? Benim de şeyim bayağı güçlü, yani ekonomim bayağı iyi. Litvanya da saldırdı. Ortalık bayağı karıştı şu anda. Şu anda bizi sadece bir büyük güç e, karşılıyor. O da Litvanya muhtemelen zaten de. Neyse ya, Osmanlı'ya biz bir savaşımızı ilan ederek Osmanlı'yı artık alma vakti komple geldi. Hemen şuradan arkadaşlar gidiyoruz. üç bin ordu varmış. on bin orduyu dağıtalım. üç bin buraya, iki bin buraya, iki bin oraya, hop işte bin oraya. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, Osmanlı'ya savaşı ilan ediyoruz. Ee, şu şekilde hemen oraya gönderdim. Şu şekilde hemen gönderiyoruz. Sen buraya, bunu buraya. Bunları da buraya gönderiyoruz. Osmanlı şu anda bitmiş durumda. Osmanlı'ya saldırmak hiç iyi bir şey değil ama mecburi olan bir şey bu şu anda bu. Aksi takdirde büyüyemeyeceğiz zaten. Evet, şu şekilde hemen Osmanlı'yı alıyoruz. Alamıyoruz, öyle bir sıkıntı çıktı şu anda.
Ee, hemen hızlı olun, hızlı olun Osmanlı. Osmanlı büyüyor şu anda. Tekrardan büyüyor Osmanlı. Gebze'ye hemen bir tane ordu gönderelim ki oraya almasın. Alacak. Bu, bu Bursa. Ne Bursa'sı? Andrea Poli'ye çıkarma yaptı şu anda. İstanbul, İstanbul, haydi haydi çabuk olun. Sen dört bin, dört bin. iki bin oraya. Sen de buraya git. Hemen şuradan arkadaşlar. Hemen oradan ordulara bastık. Tamamdır. Çok fazla gelişemeden hemen Osmanlı'yı orada yakaladık. Şu şekil ananın gözü şu şekilde hop bam bam şekilde gönderdik hemen. Lan oğlum tekrardan mı ya, Allah aşkına lütfen ya. İzmir'i alıyoruz. Hemen şu altı bin orduyu da gönderelim. Şuraya bir ordular azıcık basalım ki kimse almasın. Alma orayı lütfen. Sıkıntı çekeceğiz şu anda. Şu anda bayağı bir sıkıntı dur içerisindeyim ben. Şu anda yani Osmanlı gereksiz bir saldırı yapıyor. Tamamdır. Osmanlı bitti arkadaşlar. Osmanlı'yı an itibariyle bam bin beş yüz on iki yılında tarihe gömüyoruz. Tamamdır. Bu arada Asiller bana savaş ilan etti. Şurada isyan çıkmış. Ee, hemen şu isyanı bastıralım. Tamamdır. Bastırdık. Hemen şuradan tek vergi gelirini arttırıyoruz. Şu orduları bir araya getirelim. Bakalım ne kadar ordumuz varmış. An itibariyle on beş bin orduya sahibiz arkadaşlar. Şu şekilde. Hatta şu şekilde. Tam tam on beş bin ordu Konstantinopoli'de birikiyor. Arkadaşlar beşinci sıraya yükseldik. Bayağı bir geliştik. Arkadaşlar kanala abone, abone olup video like atmayı unutmayın. Videomuzu burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.